Sanat, Edebiyat ve Medeniyet programı olan Velhasıl'a hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Yeni bayramı da eda ettik. Bayramın hemen ertesi gününde çok değerli bir konukla karşınızda olacağım. Eğitimci Alpaslan YURTSEVER hocamızı bugün Aksu T V stüdyolarında ağırlıyoruz. Alpaslan hocamızla eğitimi konuşacağız, kültürü konuşacağız. Öğrenci kardeşlerimizin özellikle sınavlar öncesinde anlama, yorumlama üzerinden çok değerli bilgileri sizlere sunmaya çalışacağız. Alpaslan Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyidir. Sizler nasılsınız Metin Bey?
Çok teşekkür ederiz. Bizlere biraz kendinizi tanıtacak olsanız neler söylersiniz acaba?
Alpaslan YURTSEVER, bin dokuz yüz yetmiş iki Kadirli doğumluyum. Osmaniye Kadirli. İlkokul, ortaokul, lise Kadirli'de tamamladım. Liseyi bitirdikten sonra Hayat Okulu'nda okumak amacıyla Adana'ya gittim. Adana'da beş yıl tekstil sektöründe dokuma ustası olarak çalıştım. Bu arada üniversiteye hazırlık süreci devam etti. Hayallerimizden vazgeçmedim ve üniversite sınavlarında Çukurova Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünü kazandım. Çukurova Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra bir yıl özel sektörde rehabilitasyon merkezinde müdürlük, dershanede rehberlik hizmetlerinde görev aldım. iki bin yılında da Osmaniye'de psikolojik danışma ve rehberlik uzmanı olarak göreve başladım. Yaklaşık on iki yıl Osmaniye'de çalıştım. yedi yıl Kahramanmaraş'ta psikolojik danışman olarak çalıştım, devlet memurluğu. iki bin on dokuz Ocak ayından itibaren de e, özel danışmanlık firmamızda e, profesyonel koçluk ve psikolojik danışmanlık hizmetleri vermekteyim. Yine e, Vesselam Dergisi yayın kurulunda özellikle Maraş'a geldikten sonra yazımla çok ilgilenmeye başladım. Daha çok okuma odaklıydım. Kahramanmaraş'ın özelliğinden herhalde bize de nüfuz etti. Yazmaya başladık. Vesselam dergisinde, muhtelif gazetelerde, dergilerde yazdık. En sonunda e, sizlerin karşısına getirecek olan kitabımızı tamamlayarak bugüne ve bu ana geldik.
Şimdi ilerleyen dakikalarda e, kitabınızı takdim edeceğim. Okuyucularımızla, izleyenlerimizle buluşturacağım.